Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün masal günümüzde bir Macar masalı seslendireceğim. Adı Ceylancık. Ceylancık o kadar küçükmüş ki orta boy bir su bardağına bile sığabilirmiş. Bir dükkanın vitrininde uzun saplı şarap kadehlerinin, ince belli çay bardaklarının eşliğinde dururmuş. Çünkü Ceylancık porselenden yapılma bir bibloymuş aslında. Vitrinin en güzeliymiş Ceylancık. Gelen giden çocuklar iki yana açılmış narin ayaklarıyla duran, boynunu yanından akan suya doğru eğen Ceylancık'a bakmadan geçemezlermiş. Oysa aynı vitrinin öbür ucunda elinde açık bir kitap tutan sevimli bir sıpacık dururmuş. Ama onu kimse fark etmezmiş bile. Ceylancık çocukları çok severmiş. Onlar vitrinin önünde sıralanıp kendisine baktıkça Ceylancığın içi sevinçten kıpır kıpır olurmuş. Ama bunu gösteremezmiş ne yazık ki. Çocuklar arasında özellikle denizci kıyafeti giyen küçük oğlanı çok severmiş. Çocuklar ayrıldıktan sonra bile bu oğlan orada kalır, Ceylancığı eline alıp bağrına basmak istermiş. Çünkü o ceylancığın hareket edebildiğini ama bunu sadece kendisine gösterdiğini fark edermiş. Ceylancığın titreyen ayakları oğlandan başka kimse bakmazken hafifçe sağa sola oynayan başı bunun belirtisiymiş. Günün birinde bu çocuk gelmez olmuş. Havalar soğuyormuş. Ağaçların yeşil yaprakları soğuk rüzgarda sararmaya, yere düşmeye başlamış. Havalar artık erken kararıyor. Çocuklar kalın paltolarının altında akşamları vitrinlere pek takılmadan hızla evlerine gidiyorlarmış. Ceylancık da üşüyormuş. Denizci elbiseli arkadaşının özlemi de yüreğini yakıyormuş. Bir gün dükkana sakallı bir adam gelmiş. Dükkan sahibiyle bir şeyler konuşmuş. Dükkan sahibi vitrine uzanıp ceylancığı tutmuş, bir kutuya koyup kırılmaması için sağına soluna kağıt parçaları yerleştirmiş ve güzelce paketlemiş. Sakallı adamın cebinden çıktığında kendini bir odada bulmuş ceylancık. Köşedeki yatakta titreyen parmaklarıyla kendine doğru uzanan çocuğu görünce içi ısınmış. Meğerse bu sevgili arkadaşıymış. Ama çocuk hastaymış. Elindeki ceylancığı bir an için bile bırakmıyormuş. Günler, haftalar böyle geçmiş. Bir süre sonra dışarıda kar taneleri uçuşmaya başlamış. Yılbaşı yaklaşıyormuş. Bir gün akşama doğru küçük çocuk uyuyakalmış. Ceylancık da onun avucunda gözlerini kapamış.
Rüyasında küçük arkadaşını bulutlara doğru uçarken görmüş. Küçük dostu Ceylancık'ı da çağırıyor, ona eliyle gel diyormuş. Ceylancık göğe doğru atılmış. Birden kendini gerçek bir ceylan gibi hissetmiş. Güçlü ayaklarının üstünde zıplayarak sevgili dostuna doğru koşmuş. Yüreği mutluluktan yerinden fırlayacak gibi çarpıyormuş. Ceylancık sevgili dostuyla birlikte göklere gidecek yerde onu yeniden yeryüzüne doğru çekmiş. O anda kazandığı 1000 ceylan gücüyle başarmış da bunu. Hasta çocuk o sabah gülümseyerek uyanmış. Kısa sürede iyileşmiş, koşup oynamaya başlamış. Ceylancığı da ne yapsa nereye gitse yanında taşımış. Ceylancık ve arkadaşı çok uzun yıllar birlikte mutlu bir yaşam sürmüşler. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış Her Güne Bir Masal isimli bu kitaptaki masalı bana ulaştıran sevgili Şeref Özsoy'a ve dinlediğiniz için sizlere teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.